Arkadaşlar merhaba. Şu anda dışarıda görüyorsunuz beni. Çünkü telefon geldi yaklaşık yarım saat önce. Biliyorsunuz kulübümüzde kızım adını verdiğimiz bir dişi köpeğimiz var. Maalesef çevredeki diğer köpekler tarafından parçalanmıştı. Evet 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 sizin oradaki gördüm. Ay. Vücudunda ciddi hasarlar vardı. Bunun için kulübe gelmemizi istediler. Biz de kulübe geldik. Köpeği bulduk. Ve biraz önce de rehabilitasyon ekiplerine, yani diğer barınaktan gelen arkadaşlara teslim ettik. Çevreyi görüyorsunuz. Çevre sessiz ve sakin. Biz de işimizi bitirdik. Hemen eve geçiyoruz. Elbette ki bildiğiniz Cem Karabay suyun altında sekiz gün yaşayan adam sudan ayrı duramaz. Kurur. Üstü bakın buruş buruş olur. Ama maalesef bugünlerde sudan uzak durmak gerekiyor. Çünkü biz bize yeteriz Türkiye. Ama bunun için öncelikle evde kalmak gerekiyor. Biz şimdilik eve gidiyoruz. Allah'a emanet olun. En yakın zamanda bu koronavirüsü musibeti milletimizi, ülkemizi, hatta tüm dünyayı terk eder de yeniden su altının o güzel mavisinde bir araya geliriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.